Şey soruları geliyor seyircilerden, vatandaşlarımızdan. Levent Kırca, Oya Başar'da çalışıyoruz deyince şöyle ortak bir soru var. Yarım soru gibi görünüyor ama şöyle diyorlar genelde. Ya onlar hakikaten öyle mi? Yani nasıl öyle mi? Ya nasıl öyle mi filan? Tifolu mu? <laughs> Değil de şey diyor ki hakikaten nasıl öyle mi? Aslında yani bir çekiniyorlar ama sormak istedikleri yani aynı zamanda şimdi hakikaten komik mi onlar? Yani hakikaten haklının yanında, yoksulun yanında, hakkın yanında mı? Gibi yani bir gizli sorular da içeriyor bence. İkinci soruda şey oluyor genelde nasıl bari iyi para veriyorlar mı? <laughs> Birinci soruyu şimdi burada topluca cevabı hakikaten öyle. Yani hakikaten bu insanlar öyle. Ben yeri gelmişken bir şey söyleyeyim. Biz ilanla geldik buraya. Yani Levent abi, Oya abla hepimizin ustasıdır, öğretmenidir. Yani bir gazete ilanıyla geldik. Onu Yaşar anlatacaktı. Yine anlatsın da. Ben de bir seyirciyken ben de bazı şeyler, benzer şeyler düşünüyordum. Bir kere en önemlisi benim yaşım 35 ama Levent Kırca, Oya Başar benim çocukluk kahramanlarım. Yani kendimi çok şanslı hissediyorum. Ya bugünkü bir çocuğun yani Tom ve Jerry ile <laughs> çalışıyor <laughs> olması ne kadar mucizeyse hakikaten 6 yaşındayken ben böyle bir şeydi. <laughs> O öyle ay nerelere gitti. Ya <laughs> çok mucizevi bir şey benim için ve bırakın Türkiye'yi, dünyada herhalde çok az çocuk vardır ki çocukluk kahramanıyla büyüyünce çalışabilsin. Abi kardeş, abla kardeş olsun, anne oğul, baba oğul. Bunlar hani boş laflar gibi gelebilir ama hepsinin örneklerini ben zamanımız varsa veririm yani <laughs> şey diye değil. <laughs> Belgeler var. Bir şey, eğer çok hızlı konuşmaya çalışıyorum ama hızlı konuşayım derken de iyice dağıtıyorum.
Konuş konuş.
Şey diye, ben de çalışmadan önce kendileriyle yani 90 senesinden önce aynı seyirciler gibi benim de kafamda sorular. Ya bunlar bir de çünkü sadece sanatsal değerleri yok bizim gözümüzde, halkın, seyircinin gözünde. Aynı zamanda bir toplumsal değerleri var. Direkt siyaset yapmasalar da siyasi bir değerleri de var. Ben o zaman yani üniversite belki son sınıftaydım, belki bitirmiştim. Bir genç olarak tabii o siyasi değerleri de beni enterese ediyor. Toplumsal değerleri de enterese ediyor.
Tabii ana muhalefet partisi genel başkanı.
Diyor. Ama yine de bugünkü seyirci ya hakikaten onlar öyle mi gibi bir şey vardı. Başladık çalışmaya ama insan şey yani ulan <laughs> başladık ama bunlar hakikaten öyle mi falan diye <laughs> biz hala gidiyoruz. Ben ilk şeyde fark ettim. Çok kısa bir süreydi. Tuzla'da tekst okuyorduk. O zaman Tuzla'da bir mekanları vardı. Levent abi şey yaptı. Bir tane yılbaşı skeci yazılacaktı. Yılbaşı programı hatırlanacaktı. Bir yılbaşı skeci istiyor bizden. Skeçte şey, Çok yoksul bir insan, yılbaşı gelmiş, çocukları var. Herkes çocuğuna hediye alacak. Bu alamıyor. Vitrini işte bir şeyin bir tuğla alıyor yerden oyuncağını ama bir oyuncakçı vitrini kırıyor falan. Bunu anlatırken böyle gözleri doldu falan, böyle şey yapmaya çalıştı. Baktı toparlayamayacak, ağlayarak banyoya doğru koştu. Dedim ki ya hakikaten öyle. Ha bize de diyor ki, <laughs> önce dedi ki bir toz karşı denemesi yapayım dedi, tutturamadı. <laughs> Ben size o ara banyodayken dün konuştuk. Ya hakikaten ya bu insanlar hakikaten yani ne oynuyorlarsa neyse, hayır hakikaten inanarak, savunarak yani ha bu şeydi ya, kaç sene olmuş, kaç yıllardır Levent Kırca, Oya Başarlar.
Helal olsun.
Ne söylüyorlarsa yani inanmadıkları hiçbir şeyin altına ne imza atarlar ne attırırlar yani.
Hakikaten Tom ve Jerry'ymiş yani.
<laughs> Onun <laughs> ya yaşıyorlar. Bir de ya mucize kısmı da o aslında. Tom ve Jerry hayal. Bunlar gerçek yani. Öyle mi?
Canım sağ ol Müfit'ciğim.
Ay bir de bir şey daha fırsat bulmuşken aslında bir şeyler toparlamıştım hala yani tam anlatamadım derdimi.
Çok var.
Bir de şey var. Bu kadar bizim Türk toplumu sevgimizi yüze karşı çok ifade edemiyoruz. Biz de bu toplumun parçası olarak aslında bugüne kadar 12 sene olmuş. Biz yüzlerine karşı yani sevgimizi, minnettarlığımızı yani ne kadar iyi söz varsa onu ifade edemedik. Bir kere yalnız bir şey oldu. O zaman ben alkol de alıyordum. <laughs> Birbirimizi gaza getirdik yazarlar adına. Ben bir kere aradım. Dedik ki ya bu kadar yıldır çalışıyoruz. Bu insanlara hiç sevgimizi, saygımızı, minnettarlığımızı yani sevdiğimizi söylemedik. <laughs> Ya, birbirimizi gaza getirdik. En çok ben gaza gelmişim. Ben aradım <laughs> Levent abiyi. O zaman Oya abla uyumuş. Erken uyuyor kendisi genelde. Ona da söyleyemedim. Evet, özetle sizin programımıza kadar biz bugüne kadar hiç kendilerine yani hep ana oğul, baba oğul bir ilişkisi oldu ama hiçbir zaman söyleyememiştik. Sizleri çok seviyoruz. Bu tek <laughs> Yok. Budur. Teşekkür ederim size de bu fırsatı verdiğiniz için, onları sevdiğimizi söyleme fırsatı.
Estağfurullah.
Şey kısmını geçeyim mi? Zamanım var mı? Nasıl bari iyi para veriyorlar mı? <laughs> Bir kere parayla pulla hiç ilişkileri yok. Çok ermiş derviş insanlar. Yani bunları söyleyince yine
Dolayısıyla sizin de mi ilişkiniz olmuyor?
hayır, bir kere ben şöyle bir söyleyeyim. Çok hatırı sayılır bir maaş alıyoruz. İnsanlar şimdi hiçbir zaman bugüne kadar biz para pul konuşmadık ama insanlar artık hayat koşullarından mı bu şeyi matematik bir değere endeksleyip kafalarında net yapabilmek için hakikaten ikinci sorular hep nasıl bari iyi para veriyor mu gibi bir şey oluyor. Böyle sayısal bir değer duymak istiyorlar. Biz bugüne kadar hiçbir zaman konuşmadık. Her zaman çok çok güzel paralar verilir. Hiçbir zaman para konuşulmaz. Benim mesela çok yakında
Ya memlekette ekonomik kriz var. Milletin morali bozulacak şimdi.
o krizde işte ben mesela kendi hatamdan dolayı ve bankaların bir takım faiz politikalarından dolayı birdenbire ne olduğunu anlamadığım bir duruma düştüm.
Bunu kendim şey yapamadım. Yaşar sadece çıtlatmış.
Abi nasıl bari iyi para veriyor musunuz?
<laughs> Şeyi söyle, çıtlatmış Yaşar. Ben şey yapamadım. Aa gelsin konu olur mu? Niye haber vermiyor falan. Ama bu rakam ben söylemeyeyim, çok kişinin yani ağzı açık kalır. Ondan sonra ben izah edeyim istedim. Yani Levent abi dedi ki senin böyle bir problemin varmış dedi. Abi işte şöyle belgelerde vardı. Ya bırak bırak Yaşar'a ver dedi. Başka bir şey o halleder dedi. İlgilenir. Abi izah yok dedi. Ondan ikinci bir şey Oya abla sonra sadece şey geçti ya Müfit şu kadarmış, hem biz ödedik, bir terslik şeylik var mı? Yok o kadar Oya abla falan. Bu kadar. Hiçbir konuşma geçmiyor. Ya bunu böyle bir iş yeri, böyle bir şey var mı?
Ne güzel ya.
Ya artık bana bu soruyu sormayın yani şeyi.
Şimdi bunlar arkadaşlarımızın kendi duyguları tabii.
Vallahi iyi.
Bizim arkadaşlarımız, yazar arkadaşlarımız çok seçkin insanlar. Gerçekten. Ve 15 senedir olacak o kadarı var eden arkadaşlarımız bu arkadaşlarımız. Ve çok saygılı, sevgili arkadaşlarımız. Bunca yıldır beraberiz. Ve benim yanımda onlar ihtiyarladılar. Yani bizim yüzümüzden saçlara beyazlandı çocukların. Yani 30 parça hikaye getirirler sabah. O 30 parça hikayenin 28 tanesi olmadı diye çöpe atılır. Ve onlar da hep haklısınız Levent abi, haklısınız Oya abla derler. Bunu yapmak kolay değil. Ve bu çocuklar Türkiye'de yıllarca kapalı gişe oynamış Üç Baba Hasan'ın yazarları. Bu çocuklar son filminin yazarları. Bu çocuklar olacak o kadarın yazarları. Yani ben kendilerine gerçekten çok hayranlık duyuyorum. İnsan olarak bir kere insan olmasını bilen kişiler. Bizim müessesemizde en büyük ilke her şeyden önce insan olmasını becerebilmek, becermeye çalışmak. Bizde bu var. Ve marifette iltifata tabi. Hepimiz birbirimize iltifat ederiz ve orada huzurlu bir ortam var. Biz orada eğlence satıyoruz. O zaman birbirimize de sevecen bakmasını biliyoruz. Çok önemli. Ben tiyatroya gidiyorum akşam. Gişeciye bakıyorum böyle oturuyor. Biletçiye bakıyorum böyle bilet kesiyor. Sahnede komedi oynanıyor. Sen onun biletini kesiyorsun. Orada ona göre keseceksin. O bileti ona göre satacaksın. Bu iş ta kapının önünde duran değnekçiden başlıyor. Yani biz meseleyi oradan itibaren ele almışız. Otoparkçıdan itibaren meseleyi ele almışız. Her mutfak kötü. Burada çok güzel bir örtü var. Tabaklar güzel ama mutfak kötü olmaz. Evvela mutfağı düzgün tutacaksınız. Yani biz iyi bir mutfak kurduğumuza inanıyoruz. Yaptığımız iş insana insanla yapılan bir iştir.
İnsan bizim için çok değerlidir. Tahtanın, demirin, çimentonun insandan daha pahalı olduğu bir ülkede bizim müessesemizde insan, hele genç insan, hele üreterek hayatını kazanan, üreterek yaşamını belirleyen insan bizim için çok kıymetlidir. Bizde çalışan bütün arkadaşlarımız kıymetlidir. Kaldı ki yazar arkadaşlarımız gerçek üretken kişilerdir. Ama bunun yanı sıra bizde işçiler çok ön plandadır. <clears throat> Teknisyenler çok ön plandadır. Sahne görevlileri çok ön plandadır. Kamera asistanları, sesçiler ön plandadır. Çünkü onlar bizim için gerçek emekçilerdir. Ve aramızda hiçbir ayrım yoktur. Hepimiz birbirimizle şakalaşırız ve eşit görürüz birbirimizi. Yani biz orada ayrı bir pasaportla girilebilecek bir şey kurduk.
Cumhuriyet.
Bir ne cumhuriyet orası? <laughs> Yokistan.
Sanayi Mahallesi Cumhuriyet.
Sanayi Mahallesi Hollywood stüdyoları.
Hollywood.
<laughs>